Şimdi sana bir şey derdim ama. Haber Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk Hüsnü amca.
Ay.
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 Çok yaşa.
Hep beraber.
Hayırdır çocuğum? Sen şifayı kaptın mı yoksa? Dur bakayım dur. Ateşin de var, virüs de var. Aman.
Biraz kırgınlık da var üstümde ama.
Aslında bende de var o biraz. Çok soğuk yedik orada ondan herhalde.
Dur bir sana da bakayım.
Bak teyze.
Ay vallahi yanıyor. Aman senin de ateşin var.
Var mı?
Var.
Nesi var ya? Seksi fotoğraf çekeceğim diye bağır çıplak gezersen böyle olur. Geri zekalı sen kesin cırcır doğmuşsundur.
Abla ne diyorsun ya?
Küçüklüğünden beri ilk cırcır olur bu teyze. Olur ya.
Ya
Ner gelsin alsınlar istersen seni.
Onlar şehir dışında Hüsnü amca. Ben evde yalnızım.
şehir dışında mı? Bunu şimdi mi söylüyorsun ya aşkım?
Yavrum. Dur kızım seni biz bu halde bırakamayız. Annen nerede yok? Sen bu gece bizde kal. Ha?
Ya size zahmet olmasın ama.
Yok yok yok, olmaz olmaz. Nazike sen çocuklara yatak döşek hazırla.
Ha?
Zaten ayakta zor duruyorlar. <clears throat>
Ha.
Yo aslında ben şimdi iyiyim baba. Yani iyi hissetmeye başladım biraz.
Ya sus. Gözünün feri gitmiş hala iyiyim diyorsun.
Abla.
Ne?